Hepinize merhaba arkadaşlar, birlikte e, Ball Blast oynuyoruz. Tele, ne, bu çok saçma bir oyun. Videosunu neden çekiyorum? Şimdi bu oyunları sileceğim. Ve Minecraft'ta Minecraft'a mod yükleyeceğim. Araba modu, silah modu, bilgisayar modu falan. Yüklemeye çalışacağım yani. Yapamazsam ilk önce bir nasıl yapıldığını öğreneceğim. Ondan sonra da oyunları sileceğim. Yani oyunları silip yapmaya çalışmayacağım. Boşuna oyun silmiş olmayayım. Ablam bu oyunu çok seviyor çünkü. Videodan nefret ediyorum. Ha. Reklamlardan ref- nefret ediyorum çünkü. Hemen. Puf puf. Puf. Bunu ilk başta ben de beğendim. Sonra oynayınca sıkıcı geldi biraz. Ben arada kaldım. Ya yana çekilemedim. Aa, reklam. Puf. Çık çık puf. Ay, şu soru işaretini kırmak önemli. İçinden bazı özel güçler çıkıyor falan. Mesela e, bir tane özel güç çıkıyor. Üst, top üstüne düşse bile, ha bak böyle bir şey var. Top üstüne düşse bile e, ölmüyorsun yani, yanmıyorsun. Onu seviyorum ama bir de böyle havada donuyor ya. İstediğin kadar vuruyorsun. Yani bir süre boyunca vurabiliyorsun. Kır, son bir vuruşta kıracaktım ya. İnşallah mod indirebilirim. Sadece ne kalacak telefonda? Ablamın bir tane sevdiği oyun. Çünkü ablacığımı seviyorum. Abla, ablamın en sevdiği bir tane oyun ve P U B G, Brawl Stars, Minecraft kalacak. Bir de ablamın en sevdiği bir tane oyun. Daha seçememiş, seçmeye çalışıyor şu an. Şu an ben tehlikeli değil. Ha bak şu özel gücü de sev. Tam özel gücü gösterirken. Bu videonun çok uzun olmasına gerek yok. Çünkü saçma diyorum. Ben sadece en son bir videosunu çekeyim dedim. Beğenenler, sevenler vardır diye. Mesela benim ablam seviyor. Anam. Uf. Anam. Elmas. Elması aldım. O bile büyük başarı. Yapamayanlar var. Tok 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 tok. Da, da. Çok saçma bir video olacak ama ben bir videosunu çekeyim dedim. Beğenenler var benim ablam gibi. Yani vardır yani. Ha, bak bu özel gücü diyordum. Bak üstüme düşüyor ama bir şey olmuyor. Koca üstüme düşüyor. Birden şey biter falan. Ne kadar şanslıyım ya. Ne yapacağımı şaşırdım. Özel gücü alayım derken. Puf puf.
Evet, bunda her türlü her insan yanar, yanar. Yani ne oldu? Telefon dondu. Tak tak. Anam. Ya sürekli ölüyorum nedense. Arkadaşlar bu video zaten kısa olacaktı. Yani bay bay.